8. soruyla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Yukarıda gösterge paneli soğutucu bölmesinde, dondurucu bölmesi ise soğutucu bölmenin aşağısında olan bir buzdolabı verilmiştir. Bu buzdolabının yerden yüksekliği 3 birim, dondurucu bölmesinin uzunluğu ise 0,5 birimdir. Buna göre gösterge panelinin en alt kısmı ile dondurucu kısmı arasındaki birim cinsinden uzaklık aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, buzdolabının tamamı 3 birimse alt kısım 0,5, o zaman aradaki fark arkadaşlar nedir? 2,5 birim olur buzdolabının şu üstüyle ortası arasındaki mesafe. Ve bu panelin alt kısmı da bu aralıktan daha küçük olacağına göre bu mesafe kök 2,5'tan daha küçük olacaktır. Peki 2,5 santimetre arkadaşlar 2 ile 3 aralığında, yani kök 4 ile kök 9 aralığında olacaktır. 2,5'tan kısa olduğuna göre o zaman kök 4'e daha yakın olacaktır. Peki 4 ile 9 arasındaki mesafe toplam 5 birim. Yarısı 2,5 birim, yani 6,5 gibi bir değer olacaktır. Bundan da daha küçük olduğuna göre 6,5'tan küçük olan bir değer arkadaşlar kök 7, kök 8, kök 10 olamayacağına göre kök 5 değerinde olabilir. 9. soru sevgili arkadaşlar. Oğuz Kağan'ın en öndeki okul servisine olan uzaklığı 6 ile 7 metre arasındadır. Park halindeki servisler arasında 1 metrelik mesafe vardır. Servis araçlarının her birinin uzunluğu 4 metredir. Oğuz Kağan'ın 703 numaralı servisin ön tarafına metre cinsinden olan uzaklığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, 703 şu mesafe arkadaşlar. Bizden istenen mesafe. Bu aralıkta neler var? Baktığımızda şu boşluklar var arkadaşlar. 1 metre. Şu boşluk 1 metre. Artı servis uzunlukları var. 4 metre, 4 metre. Toplam 4, 4, 8, 2 daha 10 metre olur. Şu mesafe. 10 metre artı Oğuz Kağan'ın en öndeki servis uzunluğu 6 ile 7 metre arasında ise o zaman toplam 16 ile 17 metre arası olur. 16 olduğunda arkadaşlar kök 256.
Kök 256 ile 17 kök 289 aralığında olur. Başı seçeneklere baktığımızda 256 ile 289 arasında yalnızca D seçeneği bu aralığa uygun. Kök 263 cevabımız Denizli olur. Aşağıdaki çokgenlerin içine yazılması gereken kareköklü ifadenin nasıl seçileceği ile ilgili kurallar verilmiştir. Yukarıda verilen kurala göre bu çokgenlerin içine yazılmış olan kareköklü ifadelerden kaç tanesi doğrudur? Evet, baktığımızda açıklamalara, altıgen ile ilgili açıklamada çokgen içine yazılacak kareköklü ifadenin en yakın olduğu doğal sayı değeri bu çokgenin kenar sayısına eşittir. Peki bakalım, kök 37, kök 36 ile kök 49 arasında ve kök 36'ya yakın olduğu için yakın olduğu değer 6'dır. Yani altıgen, o zaman bu doğru. Sonuncuya baktığımızda kök 50 kök 49 ile kök 36 arasında ama kök 49'a yakın olduğu için değeri, yaklaşık değeri 7'dir. Çokgenin kenar sayısı 6 olduğuna göre o zaman bu kabul edilemez. İkinci açıklamaya bakalım. Çokgenin içine yazılacak kareköklü ifadenin en yakın olduğu doğal sayı değerinin bir fazlası bu çokgenin kenar sayısına eşittir. Kök 8'in yaklaşık değeri kök 4 ile kök 9 arasında ve kök 9'a daha yakın olduğu için 3, bir fazlası da 4 olduğuna göre evet çokgenin kenar sayısı 4. O zaman bu da doğrudur arkadaşlar. Birinciye zaten doğru demiştik. Üçüncüsüne bakalım. Çokgenin içine yazılacak kareköklü ifadenin en yakın olduğu doğal sayı değerinin bir eksiği bu çokgenin kenar sayısına eşittir. Kök 12 kök 9 ile kök 16 arasındadır. Kök 9'a daha yakın olduğu için 3 eksi 1 eşittir 2. Kenar sayısı üçgen 3 olduğuna göre bu yanlıştır. Yani 1 ve 2 numaralı ifadeler doğrudur. Cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. 11. soruda x, y, z birer tam sayı olmak üzere kök x, kök y ve kök z sayıları aşağıdaki sayı doğrusunda yerleri gösterilmiştir. Buna göre x, y, z işleminin alabileceği en küçük değer kaçtır? Evet, burada x, y, z'nin en küçük değerlerini bulmamız gerekiyor. Kök x baktığımızda 2 ile 3 arasında, yani kök 4 ile kök 9 arasında en küçük değeri kök x ne olacaktır arkadaşlar? En az kök 5 olur. Y'ye baktığımızda 3 ile 9 arasında, yani kök 3 ile 4 arasında, kök 9 ile kök 16 arasında en küçük değeri kök 9'un bir fazlası kök 10 olacaktır. Z ise 4 ile 5 arasında, yani kök 16 ile kök 25 arasında değeri en az kök 17 olacağına göre burada tabii kökün içindeki x, y, z'nin değerlerini soruyor. X yerine 5 artı y yerine 10 artı z yerine 17 topladığımızda 27, 32 olur. Yani cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar.